Merhaba, ben Murat Kaya. Neredeyiz? Esenyurt'ta. Neresinde? Yine Star Tower sitesinde. Ama bu kez iki artı bir bir dairedeyiz ve iki artı bir dairenin üç artı bir daireden hiç altta kalır özelliği yok. Çünkü burası tam yüz elli metrekare ve bu görmüş olduğunuz enfes manzaraya sahip. Her zaman böyle balkonlu daire bulunmuyor. İstanbul ayaklarınızın altında. Şimdi kısa bir gezinti yapabiliriz. Görmüş olduğunuz iki artı bir dokuz yıllık site içerisindeki bu daire, bu, e, dekorlu enfes daire yüz elli metrekare, bakın yüz elli metrekare büyüklükte bir daire. Sadece ve sadece üç milyon iki yüz bin lira efendim. Bizi sosyal medya hesaplarımızdan takip etmeyi unutmayın. Hoşça kalın.